Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye Yunanistan'ın talebi üzerine ölen makinistin babasını iade edecek. Değerli izleyenler, Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın onayıyla Dimitrios Nalmpantis'in iki ülke arasındaki hükümlü nakline yönelik anlaşma çerçevesinde cezasının geri kalan kısmını Yunanistan'da infaz edilmek üzere gönderileceği öğrenildi. Yunanistan'da meydana gelen tren kazasında hayatını kaybeden makinist Nikos Nalmpantis'in babası Dimitrios Nalmpantis, Edirne 1. Ağır Ceza Mahkemesi kararı doğrultusunda Tekirdağ Cezaevinde bulunuyor. Yunanistan Tekirdağ Cezaevinde uyuşturucu kaçakçılığı suçundan hükümlü olarak bulunan baba Dimitrios'un Türkiye'den iade edilmesini istedi. Dimitrios, hükümlü bulunduğu Tekirdağ Cezaevinden cezasının kalan kısmının infaz edilmesi için Yunanistan'a nakil olmak istediğine ilişkin dilekçe verdi. Adalet Bakanlığı'ndan edinilen bilgilere göre baba Dimitrios'un Türkiye'den Yunanistan'a nakline ilişkin verdiği dilekçesi Yunanistan Adalet Bakanlığı'na gönderildi. Yunanistan Adalet Bakanlığı'ndan cevap gelmesi halinde baba, Türkiye'den Yunanistan'daki bir cezaevine naklinin gerçekleştirileceği bildirildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.